İsa Mesih'in takipçisi olduktan sonra hala bu dünyanın bir parçasıymışız gibi hareket etmemeliyiz. Korintlilerin farklı yollarla bu ilkeyi ihlal ettikleri çok açık. Dünyada yaşar gibi yaşıyorlardı. Aslında Pavlus mektubunu tanıttığında şöyle dedi. Sizlerle bir buçuk yıl geçirdikten sonra sizinle bir araya geldiğimde hala Mesih'te bebeklerdiniz. Hala bebeklerdiniz. Şimdi size yazarken muhtemelen bir buçuk yıl sonra kiliseden ayrıldıktan sonra şöyle söylüyor. Hala bebekler gibi davranıyorsunuz. Ama aslında şöyle söylüyor. Sanki sıradan insanlar gibi davranıyorsunuz. Bu da bize şunu anlatmakta. Yaşam tarzınızla imanlılar bile değilmişsiniz gibi davranıyorsunuz. Sorun sadece ahlaksızlık değildi. Bu davranışlar kesinlikle Korint'teki büyük sorunlardan biriydi. Ancak işte hala dünyanın bir parçası gibi yaşıyor olmalarının göstergesi olan başka büyük bir şey daha var. Bu, inananlar arasındaki sorunları nasıl çözdükleriyle ilgiliydi. Putperest mahkemelere gidiyorlardı. Bu nedenle Pavlus bu konuyu tekrar ele alıyor. Korint Kilisesi'ndeki tüm bu sorunlarla uğraşırken neler hissettiğinizi hayal edebilirsiniz. Ancak doğrudan üstüne giderek bunu yapıyor. Şöyle diyor. Herhangi birinizin bir başkasıyla anlaşmazlığı varsa adil olmayanların önünde mahkemeye gitmeye nasıl cesaret edersiniz? Kutsalların önüne neden gitmiyorsunuz? Öyleyse böyle konularınız varsa kilisede itibarı olmayanları yargıç olarak atar mısınız? Şimdi Romalılar dünyasında çok sofistike bir mahkeme sistemi vardı. Aslında Roma mahkeme sistemi ve Roma hukuku Batı dünyasının temeli haline gelmiştir. Mahkeme sistemlerimiz ve sorunları nasıl ele aldığımız hakkında nasıl gittiğimizi hemen hemen her gün haberlerde görüyoruz. Bunun neredeyse her gün haberlerde görüldüğünü biliyoruz. Ancak bunu söylerken Pavlus'un çok açıklayıcı bir soru sorduğunu düşünüyorum. birinci Korintliler altı beşte şunu söylüyor. Sizi utandırmak için söylüyorum bunu. Kardeşler arasındaki davalarda yargıçlık edecek kadar bilge birisi yok mu aranızda? Bütün kilisede bu sorunlarla başa çıkabilecek olgun bir kişi yok mu? Bunun yerine kardeş kardeşe karşı mahkemeye gider. Üstelik inkar edenlerin önünde. Bu başka ilginç bir soruyu gündeme getiriyor. Kilisede Pavlus'un sorusuna cevap vererek buna yeterince olgun olan kimse var mıydı? Şimdi düşünüyorum ki bu kilisede olgunlaşmış bir kişi vardı ve bunu biraz sonra göreceğiz. Ancak bu neden Pavlus'un hiçbir zaman yaşlılara hitap etmediğini açıklayabilir. Bu özel kilisede yaşlı olacak kadar olgun bir adam muhtemelen yoktu. Bu anlaşılabilir. Eğer bu kilisede onlara yardımcı olabilecek olgun insanlar olsa bile olgun bir başkasını dinlemeye istekli değillerdi. Bu tüm anlaşmazlıkların, tartışmaların, kibrin ve gururun bir parçasıydı. Şimdi biliyoruz ki o bölgede çok olgun bir aile vardı. Belki üç tane. Aslında birinci Korintliler on altıda mektubun sonuna doğru Stefanos, Fortunatus ve Akaikus'un atıfta bulunuyor. İşte ne diyor? Kardeşler ve kız kardeşler, Akiya'nın ilk ürünlerini bilirsiniz. Kendilerini kutsallara hizmet etmeye adamışlardır.
Akiya tabii ki Korint'in bulunduğu bölgeydi. Sizleri bölgeye insanlara teslim olmaya davet ediyorum. Şimdi burada bir ipucu var. Bu ev halkı, bu baba ve anne ve onlardan etkilenen diğerleri olgunlaşıyordu ve ev büyüyordu. Ancak muhtemelen onları dinlemiyorlardı. Onlara bile danışmıyorlardı ya da onları görmezden geliyorlardı. Çünkü şöyle diyor: sizleri de böyle insanlara teslim olmaya davet ediyorum ve onlarla çalışan ve emek harcayan herkese danışabilecekleri bir çekirdek insan grubu vardı. Ancak görünüşe göre danışmamışlardı. Paulus devam ediyor. Stefanos, Fortunatus ve Akaikus burada olduğu için çok memnunum. Çünkü bu adamlar sizin yokluğunuzu telafi ettiler. Çünkü ruhumuzu ve sizin ruhunuzu canlandırdılar. Bu üç adam görünüşe göre Paulus'un bu mektubu Korintlilere yazdığı yere geldiler. Korint'teki bu korkunç durumu rapor ettiler. Ancak burada putperest mahkemelere gidiyorlardı. Şimdi sadece kilise dışındaki bir mahkeme sistemine gitmek her zaman yanlış değildir. Çünkü belirli bir kültür içinde seçeneğimiz olmayabilir. Ancak Elçi Paulus'un öğrettiği ve İsa'nın bize öğrettiği şey böyle bir sorunu çözmek için her şeyi yapmamız gerektiğidir. Olgun liderlikle birlikte kilise içinde çözmek, sorunu çözecek talimatları ve affa yol açacak rehberlik sağlayabilecek kişiler. Bu yüzden İsa şöyle dedi: bir kardeşinizle bir sorununuz varsa birebir gidin. Eğer Matta on sekizde olduğu gibi o kişi dinlemiyorsa ikinci defa iki veya üç kişi alın. Eğer yine dinlemiyorlarsa kilisenin ihtiyar grubuna götürün. Bu basitçe bir topluluğu ifade eder. Onu topluluğa götürün. Bu kelime ayrıca İsrail'deki Sanhedrin Meclisi'ne atıfta bulunmak için kullanılırdı. Bu sorunları çözmek için yerel kilisede ihtiyarlar grubu olabilir. Onu topluluğa götürün. Onu liderlerin yanına götürün. Eğer dinlemiyorlarsa onları aslında inanmayanlar gibi ele almanız gerekecek. Bu durumda, belirli bir durumda mahkeme sistemini kullanmanız gerekebilir. Ancak yapmamız gereken bu sorunları kilise içinde mümkün olduğunca çözmek. Sorun var olan günahın yaygınlığıydı. Paulus birinci Korintliler altıncı bölümde ilerledikçe bunu ele alıyor. Örneğin dokuzuncu ayette şöyle diyor. Adil olmayanların Tanrı'nın krallığını miras almayacağını bilmiyor musunuz? Çözümleriniz için adil olmayanların önüne gidiyorsunuz. Aldatılmayın. Cinsel ahlaka uymayanlar, puta tapanlar, zina yapanlar ya da erkeklerle ilişkiye girenler, hırsızlar, açgözlüler, sarhoşlar, sözlü olarak saldırgan olanlar veya dolandırıcılar Tanrı'nın krallığını miras almayacaklar. Başka bir deyişle bilgelik ve tavsiye arayışında bu kişilere gidiyor ve birbirinizi dinlemiyorsunuz. Ancak Korintlilere yönelik iyi haber şu: sizlerden bazıları böyleydiniz. Bu Mesih'teki konumlarıydı onların. Sizlerden bazıları böyleydiniz ancak yıkanmıştınız, aklanmıştınız, ayrılmıştınız. Rab İsa Mesih'in adı ve Tanrı'nın ruhu aracılığıyla aklanmıştınız, Doğrulmuştunuz. Bu onların Mesih'teki konumlarını adlandırmanın nedeni. Gerçekten imanlarını Mesih'e koyduklarında Tanrı'nın onları mükemmel olarak gördüğü anlamına gelir. Ancak mükemmel insanlar gibi yaşamıyorlardı. Olgunluk ve büyüme yaşamaları ve İsa Mesih gibi olmaları gerekiyordu. Bu yüzden Pavlus bu konuyu ele alıyor. Bu ilke burada oldukça anlamlı. İlkeyi sadece yeniden ifade edeyim. Dönüşmüş yaşamlar yaşamak. İsa Mesih'in takipçisi olduktan sonra dünyada hala dünyanın bir parçasıymış gibi işlev göstermemeliyiz. Şimdi size bir soru. Pavlus'un Korintlilere yazdığı mektup, Korintliler arasında var olan dünyeviliği ve olgunlaşmamışlığı nasıl ele alır? Fark nedir? Gerçekten ilginç. Dürüst olmak gerekirse bunu daha yakın zamanda fark ettim. Pavlus Korintlilere yazdığında bebeklersiniz, katı yiyecekleri kaldıramazsınız dedi. Ancak Efeslilere yazdığında onlara katı yiyecek verdi. Bu ilkeyi uygulamaları için onlara katı yiyecek verdi ve bunun nasıl göründüğüne dikkat edin. Efesliler dördüncü bölüme giderseniz şunu der. Bu nedenle ben, Rab'de bir mahkum, aldığınız çağrıya uygun bir şekilde yaşamanızı veya yürümenizi rica ederim. Bu arada çeviriyi beğeniyorum. Yürümek, yürümek anlamına gelen Yunanca peripateo kelimesinden gelir. Bu bir mecaz kelimedir. Ancak burada yaşamak olarak çevriliyor. Bu da iyidir ama ben hala yürümek benzetmesini daha çok seviyorum. Aldığınız çağrıya uygun bir şekilde alçak gönüllülük ve yumuşak huylulukla, sabırla, sevgi içinde birbirinizi hoş görerek barış bağıyla ruhun birliğini koruma yönünde her çabayı göstererek yaşamak. Bu tamamen Korintlilerin zıttıydı. Bu nedenle onlarla olgun bir seviyede bile başa çıkamadı ve onlara katı yiyecek veremedi. on yedinci ayette şunu söyledi. Yeni hayatın içinde yürü. Bu nedenle bunu söylüyorum ve Rab'de tanıklık ediyorum. Artık milletlerin boş hayalleri içinde yaşamamamız gerekiyor. İşte tam olarak Korintlilerin yaptığı şey zıttı. Hala imanlılar olmadan önce yürüdükleri gibi yürüyorlardı. Pavlus Efesler beşinci bölümde şunu söyler. Mesih'in sevgisinde yürü. Bu nedenle Tanrı'nın sevgili çocukları gibi Tanrı'nın taklitçileri olun ve sevgide yürüyün. Çünkü Mesih de bizi sevdi ve kendini bize Tanrı'ya kurban ve hoş kokulu bir sunu olarak verdi. Sonra hemen sevgide yürümenin en temel yoluna odaklanır. Ancak cinsel ahlaksızlık ve her türlü kirlilik veya açgözlülük kutsallara uygun bir şekilde aranızda asla duyulmamalıdır. Bu tamamen Korintlilerin zıttıydı. Dinlemiyorlardı. Bu mesajın derinliğini duymaya bile hazır değillerdi. Katı yiyecek. Pavlus Bu Efeslilere ışık içinde yürümeyi söyledi. Çünkü bir zamanlar karanlıktınız ama şimdi Rab'de ışıksınız. Işık çocukları gibi yaşayın veya yürüyün. Çünkü ışığın meyvesi her türlü iyilik ve doğruluk ve gerçektir. Rabbin hoşnut olduğu şeyi sınamak için. Ki bu Tanrı'nın isteğidir. Tanrı'nın isteğinde yürümek. Ardından on beş ve on yedinci ayetlerde özetliyor. Tanrısal bilgelikte yürü. Daha önce birinci Korintliler'de tanrısal bilgeliğinden bahsettiğini hatırlarsınız. Dikkatlice bakın. Nasıl yaşadığınıza veya yürüdüğünüze akılsızlar gibi değil, bilgeler gibi. Çünkü günler kötüdür. Yani aptal olmayın. Rabbin isteğini anlayın. Bu nedenle Korintlilere yazdığı mektubu ve ona kimin yazıldığını, nasıl bazı sorunlarla başa çıkmak zorunda kaldığını ve gerçeği koymak için ne kadar gittiğini karşılaştırdığınızda sadece gerçeği ortaya koymada gidiyor. Bebekler için neredeyse gerçek. Bebekler gibi davrandıkları için bebeklere göre davranılıyordu. Bu Efeslere yazdıklarıyla karşılaştırıldığında ve Hristiyan büyümelerinde ne kadar daha ileride olduklarını düşünerek, yani Efeslere yazılan mektubu okuduğunuzda İsa Mesih'te manevi büyüme için katı yiyecek vardı. Elbette her birimiz bireysel olarak geri dönen soruyu şu olarak anlayabiliriz. İsa Mesih'in suretine dönüşüm sürecinde neredeyim? Ya da daha geniş olarak kilisem, imanlı kardeşlerim, inananlar topluluğu olarak neredeyiz? İsa Mesih'in suretine daha fazla ve daha fazla benzer olma sürecinde nerede bulunuyoruz?